Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Marifet adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Marifet. Boğaziçi Üniversitesi meselesi artık Türkiye'yi aştı, dünyaya yayıldı. Bunu biliyor muyduk? Elbette. Gözaltına alınan öğrencilerin hepsinin salıverilmesi çok akıllıca, çok olgun, şeffaf dolu bir adımdı. Aksi olsaydı şu an bütün gazete ve televizyonların yazı işleri Türkiye'nin değişik yerlerindeki öğrenci hareketlerini konuşuyor olacaktı. Rusya'da olduğu gibi, geçtiğimiz yıl Hong Kong'da olduğu gibi. Sizi biraz geriye götürmek istiyorum. Sırası geldi, paylaşayım. İzmirliyim. Balkan muhaciri bir ailenin çocuğuyum. Dedem ve ağabeyi Atatürk'ün yanında on yedi yaşlarında İzmir'e girdi. İstiklal Harbi'nden dolayı madalyamız var. Rahmetli amcam da Çankaya Köşkü'nde doğan ilk bebek. Annem de teyzem de dahil olmak üzere ailemizde kapalı kadın yoktu. Ancak ne annem ne teyzem eşarpsız, yani saçını bağlamadan dışarıya adım atardı. Tatlı bir muhafazakarlık vardı. Mesela sokaktaki hiçbir kıza yan bakılmazdı. Sokaktan tanıdık bir komşunun çocuğuyla evlenemezdin. Daha ötesi büyüdüğümüz yerlerde evler kilitlenmezdi. Komşu komşuyu korur kollardı. Ekmek de su da paylaşılırdı. O zamanlar tek kanallı televizyon günleriydi. Herkes birbirine gidip gelirdi. Aile boyu sohbetlerin önüne kimse geçemezdi. İki sokak öteye geçsen bir yaşlı önünü keser, sen kimlerdensin diyerek kaybolup kaybolmadığını sorarlardı. Böyleydi. Neyse, hayat bizi İstanbul'a attı. Sabah da işbaşı yaptık. Büyük gazetelerle çalıştık. Hepsi marka isimlerdi. Mesela rahmetli Çetin Altan'la konuşurken güne başlardık. Türkiye hayatı farklı yaşayan bir ülkeydi. Siyasi şartlar yirmi sekiz Şubat'a sürükledi herkesi. Askerin de büyük yanlışın içinde olduğu çok belliydi. Dönemin en kudretli paşalarından birini aradım. Randevu istedim. Nişantaşı'nda buluştuk. Sadece bir gazeteci olarak yanlışa yanlış demek istiyordum. Ve mümkünse ülkenin çocuklarının canının yanmasını engellemek. Lüks bir kafede bir araya geldik. Paşa akıllı bir adamdı. Ancak tartıştık. Çünkü ezberleri vardı. Sonra dayanamayıp biraz da ses tonumu ayarlamadan konuştum. Paşam bakın, siz başı kapalı kızları terörist sayıyorsunuz. Bu kızlara eziyet ediyorsunuz. Sokağa, caddeye, meydanlara baktığınızda bu insanları görüyorsanız hayatın akışına rağmen bir şey yapamazsınız. Ha gücünüzle yaparsınız ancak sonra altında kalırsınız. Bu da bu ülkeye zarar vermekten öteye geçmez. Siz başı kapalı kızlarımızı tehlike sayıyorsunuz. Onlar gibi düşünen ağabeyinin, nişanlısının, erkek kardeşinin aynı fikriyata sahip olduğu halde üniversitelere girmesine izin veriyorsunuz. Bu çelişkiyi açıklayamazsınız. Sadece kız çocuklarını ezmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Siz kendi insanınıza karşı ülkeyi korumaktan bir vazgeçin artık. Öncesinde de bu ülkenin düşünen solcu nesli yok oldu.
Üzerinden geçtiğiniz bir kuşağın. İzmir'de on iki Eylül'de bütün bunları çıplak gözle gördüm. Tariş olaylarını dün gibi hatırlıyorum. Ülke böyle korunmaz. Sadece biçersiniz ve yıkarsınız dedim. Haliyle Paşa anlamlı bir cevap veremedi. Peki sonra ne oldu? Hayat beni haklı çıkardı. Bankalar battı. Milyarlarca dolarımız gitti. Ülke çalkantıyla savruldu. Matematiği olmayan hiçbir şey yaşamaz. Mümkün değil. Aynı hislerle Türkiye'nin en akıllı çocuklarının gittiği Boğaziçi Üniversitesi'ni ve oradaki genç arkadaşları anlamalıyız diye düşündüm. Hangimiz gençliğimizde hata yapmadık? Orantısız hamle yapmadık. Peki hiç mi tolerans göstermeyecektik? Hiç mi bu gençleri anlamayacaktık? Yabancı servisin eline mi itecektik? Üniversiteleri kaşıyıp ülkeyi karıştırmak için fırsat bekleyenlere kapıyı mı aralayacaktık? Hayır, hepsi bizim evladımız. Hangi fikirde olursa olsun, neye inanırsa inansın. Burası Osmanlı bakiyesi bir toprak. Hoşgörü de, akıl da, birlikte hareket etmek de var mayamızda. En zor zamanlarda bu ülkenin çocukları bunları gösterdi. Yine gösterir. Bizim altın madenlerimiz, doğalgazımız, petrol kuyularımız, elmas cevherlerimiz yok. Sadece insan kaynağımız var. Tıpkı Güney Kore gibi. Özgürlüğü ve aklı savunacağız ve geleceğe yelken açacağız. Yapılması düşünülen anayasa sonuna kadar özgürlükçü olsun. Yapılacaksa böyle yapılsın zaten. Devleti kendi insanlarından korumayı bir kenara bırakıp biz olalım. bin dokuz yüz altmış model tartışmaları bırakıp geleceği okuyalım. Elimizde bir Boğaziçi var. Bunu on yapalım. Marifet de bu zaten. Ergün Diler'in Marifet adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.